İkinci kısım, ateş unsurunun tabiatı, kabiliyeti, uzaklığı ve büyüklüğü. Ey aziz! Kozmografya ile meşgul olan alimler diyorlar ki, ateşin tabiatı sıcak ve kurudur. Yükseklikte oluşu mutlak olduğu içinde diğer unsurlara nispetle daha farklı bir yeri vardır. Ateş ayrılmayı da birleşmeyi de kabul eder. Bunun içinde varoluşa, bozuluşa, dağılışa ve çeşitli şekiller almaya müsaittir. Yukarıda da ifade edildiği gibi kendi mekanından ayrılan cüzlerin eşlerine dönüştükleri, yani tebeddül ettikleri görülür. Ateş kürenin üst yüzeyinin alem merkezine olan uzaklığı 41.926 fersahtır. İç çukur yüzeyinin alem merkezine olan uzaklığı da yaklaşık olarak 15.020 fersahtır. Ateş kürenin kalınlığı ise 26.900 fersahtır.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.